Çocukların okullarda tatil oldu. Ne tarafı düzeltsen beş dakika sonra dağılıyor. Aman boş ver. Cepte para yok, üstüme fistan alamıyorum. Koca iki üç günde bir yatakta beni dürtüyor. Dur diyorsun, çamaşır asılacak, bulaşıklar bekliyor. Aman. Herkesin ihtiyacı kendine, boş ver. Gözümü kapatıyorum, sabah oluyor. Zaten bu üç çocuk nasıl oldu ben hatırlamıyorum. Boş ver. Çocuk içeriden sesleniyor. Karnım aç, tuvalete mi gitti, sifonu mu kapatamıyor? Derdine belli değil. Bu dünyada yüzümüz gülmedi. Allah bize öteki dünyada huri erkeği nasip etsin inşallah.